Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde file upload shell işlemine değineceğiz. Yani burada yapacağımız işlem arkadaşlar, herhangi bir zafiyetten dolayı mesela bir dosya upload ettiniz, backdoor upload ettiniz arkadaşlar karşı tarafa. Bu backdoor sayesinde hedef üzerine bir port açtınız. Bu porta direkt Netcat aracılığıyla bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Ancak bunu mesela daha detaylı bir örnek olarak biz Metasploit üzerinde arkadaşlar mevcut bulunan bir tane web zafiyeti üzerinde sömüreceğiz. Burada normalde yapılan işlem belirlediğiniz hedef IP'ye ping atma veya lookup aracılığıyla DNS sorgulaması gerçekleştiriyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Biz bunu diyelim ki zafiyet olduğunu gördük. Zafiyeti sömürmek amacıyla arkadaşlar burada tersine bir işlem gerçekleştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Reverse shell kullanıyoruz. Yani yaptığımız işlem hedefin ilgili portuna ana makinenin komut satırını açıyoruz arkadaşlar. Reverse shell gerçekleştiriyoruz. Biz de Kali makinesi içerisinde yine hemen şu şekilde komut satırından 4444 nolu portu dinlemeye alıyoruz. Dinlemeye aldığımız zaman arkadaşlar hedef site üzerinde yine aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bu sefer hedef IP adresinin yanına noktalı virgül koyuyoruz arkadaşlar. Noktalı virgül Linux sistem, Unix sistemler üzerinde arkadaşlar ard arda işlemleri gerçekleştirebilmek amacıyla kullanılan bir tane parametre. Dolayısıyla biz daha sonra da Netcat aracını çalıştırıp hedefin yani Kali'nin IP adresini ve ilgili açık olan portunu ve hedef sitenin bulunduğu Linux makinenin komut satırını saldırgan yani Kali'ye gönderiyoruz arkadaşlar. Buna tekrar lookup dediğimiz zaman görüldüğü gibi burada hedefe ait komut satırına erişmiş olacağız. Ls çektiğimiz zaman arkadaşlar eğer bağlantı kurma işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirildiyse bu sefer hedefe ait listeleme işlemini de gerçekleştirip sonucu bize dönecek. Ama şu an herhangi bir bağlantı gerçekleştirilmedi. Tekrar kontrol edelim. IP'mizi ilk önce kontrol edelim. 129 numaralı IP bizim. Burada işlemimiz tekrar şu şekilde IP adresimiz 129. Açık olan portumuz 4444. Şu an burada.
Ve hedefin komut satırını -e parametresiyle gösteriyoruz arkadaşlar. Eğer bu şekilde bir bağlantı kurulursa hemen şu şekilde tekrar lookup diyelim. Tabi bunun için de karşı tarafta arkadaşlar bir tane ne olması gerekiyor? Netcat aracı olması lazım. Eğer Netcat aracı yoksa arkadaşlar hedef bu komutu tanımayacak. Peki biz bunu Windows makine üzerinden gerçekleştirebilir miyiz? Evet, gerçekleştirebiliriz. İlk önce şunu şu şekilde kapatalım. Şuradan tekrar bir deneyelim. Evet, görüldüğü gibi bağlantı gerçekleştirildi. Metasploitable içerisinde Netcat aracı mevcut arkadaşlar. Buradaki bağlantıyı kapatmadığımız için diğer makine bağlantıyı sağlayamadım. Görüldüğü gibi 4444 nolu bağlantıyla hedefe bağlantı gerçekleştirildi. Hedefin IP adresi 128. Tekrar buradan bir ls komutu çekerek ilgili dosyalara ait listelemeyi, yani o bulunan dosyalar içerisindeki dosyaları listeleyebiliriz. Aynı zamanda kendimizin de yetki düzeyini kontrol edebiliriz. Bu whoami dediğimiz zaman arkadaşlar www data tarzında bir kullanıcı yetkimizi görüntüleyebiliriz. Şimdi bundan sonrası arkadaşlar yetkiyi yükseltme işlemleri falan devam edebilir. Ancak ilgili zafiyetin bulunduğu, yani üzerinde komut, sistem komutu, komut satırındaki yapıları kullanabileceğimiz bir zafiyet varsa arkadaşlar hedef site üzerinde Netcat bağlantısıyla arkadaşlar hedef üzerinde reverse shell gerçekleştirebiliriz.